Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ascent Roleplay'in mermi alma sistemini tanıtacağız. Mermi alma zaten direkt mermicinin orada gördüğünüz gibi. E tuşu ile paneli e, açıyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. Mermiler kısmı var, zaten direkt geliyor. Stoklar soru, şey, e, sonsuz. Yanında fiyatları yazıyor. Bütün mermiler var. Tabii orası düzenlenecek. Çoğu mermi kaldırılacak. Sunucuda bütün silahlar olmayacağı için. M dört mermisini şarjörünü aldım mesela. elli tane geliyor. elli mermi yüz yirmi bin dolarmış mesela. Tabii ki fiyatlar e, düşürülecek. Hard roleplay'e göre ayarlanacak. Şu anlık sistemimiz beta aşamasında bu şekilde. Blackmarket sistemimiz aynı şekilde. Silah, mühimmat, uyuşturucular, hırsızlık, ekipman. Bunlar e, kategori içeriği ayarlanacak. Sadece sistem bu şekilde ilerliyor. Mesela bıçak aldığım zaman satın al dedim. Gördüğünüz gibi envanterime bıçak geldi. Sopa alıyorum. Sopa geliyor. Buraya kenevir tohumları, marijuana tohumları gibi e, illegal şeyler eklenecek. E, sigaranın kağıdı mesela satmak için uyuşturucu. Onların hepsi eklenecek. Hırsızlık ekipmanlar kısmına kartlar eklenecek. Bir kart sistemi olacak. Her yeri böyle istediğiniz gibi soyamayacaksınız. Belli bir e, rolü olacak. Şu anlık sistem bu şekilde arkadaşlar. Ascent Roleplay hepinizi bekliyorum. İyi roller dilerim.